Sevgili izleyiciler, bugün ekranlardan fazlasıyla aşina olduğunuz bir isimle haber spikeri Gürkan Tosun'la beraberiz. Gürkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gürkan Bey, bir süredir ekranlarda yoksunuz. Bunu ayrıca konuşacağız. E, fakat önce tabii sizden bir dinleyelim. Haber spikerliği nasıl girdi hayatınıza? Nasıl başladı bu serüven?
Duygu Hanım, ben Bornova Anadolu Lisesi mezunuyum ve ardından da Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesini bitirdim. Şimdi bilerek böyle başladım çünkü benim hayatımda haber spikerliği açısından iki önemli, anlamlı tesadüf yani tevafuk var. Birincisi, Bornova Anadolu Lisesi'ni bitirirken bütünlemeye dört tane dersim kalmıştı ve Hacettepe İşletmeyi kazanmıştım o yıl. Yani ben bir işletmeci olabilirdim. Ama bakın çok enteresan, dramatik bir tercihte bulundum. E, bütünlemelerde veremediğim sınavları, e, dersleri daha sonra ek sınavlar, e, ek sınav hakkı verilmişti. E, o zaman da e, girmeme kararı aldım. Çünkü şöyle düşündüm o dönemde, bir yıl boyunca veremediğim dersi yaz tatili boyunca da çalışıp başaramadıysam işte bir hafta sonra e, verme imkanım söz konusu olmaz. E, hocaların inisiyatifiyle, öğretmenlerimizin inisiyatifiyle geçebilirim ancak daha önce de bu yönde bir inisiyatif kullanmadıkları için doğrusunu isterseniz gurur meselesi yaptım ve şöyle düşündüm. Dedim ki eğer Hacettepe İşletmeyi ben kendi sahip olduğum niteliklerle kazandıysam yine türdeş bir yer kazanabilirim. Zaten öyle değilse hiç sorun değil. E, hakkım olmayan bir yerde tesadüfen bulunmayı da ben tercih etmem dedim ve Hacettepe İşletme'ye gitme yolunu açabilecek sınavlara girmedim. Ertesi sene tekrar sınava girdiğimde tesadüfen, tesadüf yine tevafuk sözcüğünü kullanmayı tercih ediyorum, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesini kazandım. O zamanlar adı dört yıllık olmasına rağmen Basın Yayın Yüksekokulu'ydu. Ee, ve orada da başka bir tevafuk devreye girdi. Bir gün kahvede arkadaşlarla oturmuş sohbet ediyorken e, Nurcan adında bir arkadaşım vardı. Dedi ki Gürkan, senin ses tonun çok güzel. Kapalı devre radyo yayınları için okulumuzda bir sınav yapılacak. Spikerlik sınavı. İstersen git dedi. Tabii insan kendi sesine aşina değil, bilmiyor. İnsan kendi kokusunu da çok iyi bilmez. Kendi sesini de çok iyi bilmez.
Tabii.
Çünkü sürekli onlarla hemhal ediyorsunuz. O yüzden farkı algılamakta zorlanıyorsunuz. Hayatımda ilk defa sesimin güzel olduğuna dair de orada bir iltifat aldım.
Ve e, sınava gitmeye, girmeye karar verdim. Gittim, sınava girdim, başardım. Ardından da uzun bir eğitim sürecinin e, akabinde spiker olarak, radyo spikeri olarak e, yayıncılık hayatıma başlamış oldum.
Ve sonrasında on yedi yıllık habercilik hayatınız başlamış oldu.
Evet.
E, peki şu anda Türkiye'de haber spikerliğini e, nasıl görüyorsunuz? Hangi konumda? Habercilik ne kadar gelişti? Neler söyleyebilirsiniz?
O konuda öncelikle ben kendi e, formasyonumu anlatarak başlamak istiyorum. Biz e, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde o zaman e, Ankara Büyükşehir Belediyesi Radyo Anke adında bir e, radyoyu hayata geçirdi ve onun için e, personel almaya başladı. İşte biz de uygun görüldük, görüldük bazı arkadaşlarla birlikte Ankara Üniversitesi'nde ve spiker olarak istihdam edildik. Fakat biz kurum içi eğitime de tabi tutulduk. O esnada Jülide Gülizar'la, Tuna Huş'la, Altan Varol gibi değerli isimlerle tanışma fırsatım oldu. Onlar bize T R T ekolünü ve haberciliği, haber spikerliğini öğrettiler. Örneğin çok temel bir ayrım ortaya koymak istiyorum bu noktada. Bizim ait olduğumuz okul da diyebiliriz, ekol de diyebiliriz. Ekol, spikerin haberin önüne geçmemesi yönünde bir önermeye sahiptir. Çok başat bir parametreye sahiptir. Fakat bugün tam tersine bir şov dünyası algısı içinde, kapitalizmin empoze ettiği, pompaladığı bir algılayış içinde şahıslar haberin önüne geçiyor. Oysa ki haber ve habercilik kamu faydasına e, inşa edilen bir etkinliktir, e, ortaya konulan bir etkinliktir ve kesinlikle haber spikerinin, inanıyorum ben, haberin önüne geçmemesi gerekir. Bugün tam tersine bir anlayış hakim. Maalesef öyle.
E, bu sırada tabii olması gerekenle olan e, arasında çok büyük fark e, oluşmuş oluyor.
Evet.
İş etiği de ortadan kalkıyor. Peki sizce iş etiği bu alanda nasıl olmalı?
Şimdi teorik anlamda gazeteciliğin kökenlerine bakmamız, haberciliğin kökenlerine bakmamız lazım. Zamanında Venedik'te La Gazetanti adında bir meslek grubunu icra eden insanlar topluluğu var, insanlar var. Bunlar haber satıyorlar, deyim doğruysa. Söz konusu insanlar ticari hayatın gelişebilmesi için örneğin kervan sahiplerine gidecekleri yerlerle ilgili bilgiler veriyorlar. Örneğin işte orada tifo salgını var, gitmeyin uzak doğuda. Ya da işte hanedanlık değişti, büyük bir iç savaş yaşanıyor Çin'de, Çin'e gitmeyin gibi bilgileri veriyorlar, satıyorlar ve bu kişilere La Gazetanti deniyor. Şimdi e, hayatın yapılandırılabilmesi için e, çevre şartlarının ve geleceğe ilişkin bir takım şartların belirlenebilmesiyle ilgili haber çok önemli bir yer işgal ediyor. Buradan da anlaşıldığı gibi. Fakat zamanla simgesel olarak anlatıyorum. Sanırım şöyle oldu.
Rakip kervan sahipleri La Gazetantileri satın aldı. Yalan haberler üretmeye başladı. Rakip kervanların kendilerinin gidecekleri yerlere gitmelerini engellediler. Hatta simgesel olarak yine söylüyorum, en nihayetinde kervan sahipleri haber üretmeye ve La Gazetantilik yapmaya başladı. Bugün olan da bu zaten. Bu açıdan şunu söylemek mümkün. Yayıncılıkla ilgili Türkiye'de ilk yasal düzenlemeler yapılırken, tarihle aram çok iyi değil, net tarihleri, yılları anımsayamıyorum. O yüzden zikretmekten e, imtina ediyorum. İlk e, yasal düzenlemeler yapılırken bir takım kriterler vardı ve bu kriterler evrensel ahlaka, akla ve hukuka uygun bir şekilde e, ortaya konulmuştu. Bir, herhangi bir yayın kuruluşunda herhangi bir sermaye grubunun yüzde yirmiden fazla payı olamazdı. İki, herhangi bir yayın kuruluşunda payı olan herhangi bir sermaye grubunun başka bir yayın grubunda payının olmaması gerekiyordu. Üç, taahhüt işleriyle, inşaat işleriyle uğraşan, müteahhitlik yapan firmaların, sadece inşaat değil tabii ki müteahhitlik, taahhüt işleriyle uğraşan ve devletle işi olan büyük firmaların da e, bu tür yayın kuruluşlarında hisse sahibi olması sınırlandırılıyordu, yasaklanıyordu. Velhasıl kelam böylece manipülasyon imkanının önüne geçilmiş olacaktı. Fakat maalesef bu yönde gelişmedi yasal düzenlemeler. Serbest rekabet adı altında, işte liberalizm adı altında kapitalizmin kendi e, etikleriyle e, bile uyuşmayacak, uyuşmayacak bir altyapı kuruldu maalesef Türkiye'de. Belki tüm dünyada bu yönde bir değişim olabilir ama, dönüşüm yaşanıyor olabilir ama Türkiye'de bu çok keskin bir şekilde yaşandı. Dolayısıyla kitle iletişim araçları doğrudan çıkar gruplarına hizmet etmeye başladı. Balık baştan kokuyor. Ara aşamalarda, yani yayının içini dolduran programcılık, habercilik, reklamcılık, hepsi buna bağlı olarak ben öyle düşünüyorum, öyle zannediyorum. Belli bir yozlaşmaya e, maalesef kaydı, gitti. Ve şu anda haber spikerliği ve habercilik açısından sadece yayıncılık olarak değil, e, kendi mesleğimiz açısından da bunu ortaya koymak e, zorundayız. E, ciddi bir yozlaşmayla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum ben. Gerekçesini de bu şekilde açıklamış olayım.
Gürkan Bey, eminim Türkçe hakkında da şimdi az sonra onu yönelteceğim, o soruyu yönelteceğim size. Türkçe hakkında da çok şey söyleyeceksiniz eminim. E, tabii radyo ile başladınız, sonrasında televizyonda devam ettiniz.
Evet.
Bizim şu anda maruz kaldığımız e, yayın e, kurumları bunlar. Bu alanda Türkçe nasıl kullanılıyor peki?
Türkçenin kullanımı konusunda bütün duyarlı insanların ortaya koyduğu önerme maalesef olumsuz bir tabloya işaret ediyor. Türkçe e, giderek e, yozlaşan bir e, kullanım biçimiyle insanlar arasında iletişim aracı olarak hayatına devam ediyor. Maalesef öyle, öyle görüyorum. E, birçok aydın da e, bu noktada kesişiyorum. Şimdi bu noktada da, bu konuda da şunu söylemek lazım. Diller aslında organik süreçlerdir.
Hı hı.
Yani diller gelişirler. Diller günün şartlarına göre değişirler. Yani statükocu olmamak gerekiyor e, dil konusunda da.
Tabii.
Fakat dönüşümün ve değişimin nasıl gerçekleştiği çok önemli bir konu. Maalesef bu konuda da yine emperyalizme e, ve kapitalizme yükleneceğim. E, onların çıkarları doğrultusunda uluslararası etkinliği olan, uluslararası gücü olan bir takım diller Türkçe'ye nüfuz etti. Günlük hayatımızın içinde çok önemli bir yer işgal etmeye başladı. Bu da bizim kültürel altyapımızı zayıflatmaya, sağlıklı iletişim kurma imkanımızı ortadan kaldırmaya başladı. Çünkü diller, çok güzel bir söz var. Konuşabilmek aslında küçük bir mucizedir. Ben ekliyorum, diyorum ki konuşurken anlaşabilmek aslında daha büyük bir mucizedir.
<laughs> Doğru, çok güzel bir söz olmuş.
Çünkü Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Ne kadar bilirsen bil, anlatabildiklerin karşı taraftakinin anlayabildiği kadardır.
Anlayabildiği kadar. Doğru.
Hal böyleyken eğer kavramlarımız örtüşük değilse, artık bilinç düzeyini aştım, geçtim. Doğrudan kavramlarımız dile ilişkin olarak konuştuğumuz için kavramlarımız örtüşük değilse bizim anlaşabilme ihtimalimiz yok. Otururuz, konuşuruz ve anlaştığımızı zannederek aynı ortamı terk eder, kendi hayatımıza gideriz. Ve böyle bir hayat inşa etmek ne sağlıklıdır, ne verimlidir, ne de mutlu edicidir. Maalesef kapitalizm ve emperyalizm kendi çıkarları doğrultusunda insan hayatını hiçe sayarak, insan mutluluğunu hiçe sayarak dillerde, kültürlerde ve dahi sanatta her türlü yozlaştırıcı etkisini ve gücünü, nüfuzunu ortaya koyuyor. Bugün bunlarla karşı karşıyayız. Ama benim eleştirel yaklaşıyor olmam bir karamsarlık olarak algılanmamalı. Ben kendimi karamsar kabul etmiyorum. Hemen şu ayrımı ortaya koyayım. Birçok arkadaşla bu konuda kafa patlatan diyelim, arkadaşla sohbet ettiğimizde bu yaklaşımların karamsar bir yaklaşımı e, e, örneklendirdiğini iddia ediyorlardı. Oysa ki ben şunu söylüyorum, bir insan Eğer var olan bir olumsuzluğu eleştirebilme potansiyeline, kabiliyetine ya da cesaretine sahipse, emin olun daha iyi olabileceğine dair bir ümit taşıdığı içindir. Aslında görmeyenlerdir karamsar olanlar. Daha iyi olabileceğine dair şu kadarcık ümitleri olsa onlar da eleştirir. Her şey göründüğünün tam tersine güçlü dinamiklerde içeriyor olabilir. Hatta çoğu zaman da böyledir. Ben eleştirel yaklaşıyorum, ben karamsar değilim, ben daha iyi olabileceğine dair ümidimi seslendire, seslendirmek için ve ondan aldığım cesaretle, bu ümitten aldığım cesaretle eleştirebiliyorum. Daha iyisini yapabiliriz. Hem yayıncılık anlamında, hem Türkçe kullanımı anlamında, hem birbirimize hizmet etme ve birbirimizi mutlu etme anlamında daha iyisini yapabiliriz.
Belki de bu sebeplerden ötürü siz de çevre danışmanlık işine kaydınız spikerlikten sonrasında.
Bravo.
Peki yakında çevre programı gibi e, bu tip televizyon için olacak e, projeler var mı gündemde?
Evet, çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Ben gerçekten e, bazı kaygılarıma e, istinaden e, yayıncılıktan ayrıldım ve çevre konusundaki teşebbüsüm de tesadüf değil. Bundan sonra da eğer yayıncılık hayatıma devam edeceksem çevreyle ilintili bir konsept olacak bu. E, şimdi ben kendimi bu noktada bu çerçevede de tanımam, tanımlamak istiyorum. Ben kolektif faydaya inanıyorum, kolektif bilince inanıyorum ve bunu bir ideolojik olarak da söylemiyorum. Biz bir arada ancak mutlu olabiliriz. Herhangi birimizin mutsuzluğu muhakkak bir diğerimize yansıyacaktır. Bunu tekrar ediyorum, ideolojik olarak söylemiyorum. Hal böyleyken birbirimize sunduğumuz faydalar üzerinden aslında biz mesleki, profesyonel hayatımızı icra etmeliydik, ediyorduk. Hı hı. Ayakkabı tamircisi bana hizmet ederken parasını kazanıyordu. Hizmet etmişliğiyle de beni mutlu ediyordu. Oysa ki şimdi sadece ve sadece bireysel tatmin üzerine dayalı bir hayat görüsü var. Hayat anlayışı var. Ve kapitalizm tabii ki bunu dayattı Türkiye'de de. Yayıncılık alanında da egosu yüksek, kontrolsüz egosu olan, etikten uzak ve bununla ilgili hiçbir kaygı taşımayan insanların yoğunlaştığını, bu tür insanları tek tek ele almamıza gerek yok. Bu tür teşebbüslerin yoğunlaştığını görüyoruz. Ben böyle bir ortamda küstüm, küskünleştim ve e, hayata daha faydalı olabileceğim bir alan tasarladım. Bu da çevreydi. Çevre danışmanlık hizmeti yapıyoruz, veriyoruz. Şimdi e, bir firma kurdum, bir şirket kurdum. E, ve ileride de yine çevre üzerinden bir yayın, e, bir program yaparsam insanlığa daha fazla katkı sunabileceğime inanıyorum. E, Türkiye'ye daha fazla katkı sunabileceğime inanıyorum. Maddi manevi daha fazla tatmin olacağımı düşünüyorum. Şimdi e, kolektif faydadan kastımı bir kez daha ortaya koymak istiyorum. Az önce az önce konuştuk. E, yayın, yayıncılık etiğin. Orada bu hususu özellikle belirtmek istiyordum ama maalesef aklımdan çıktı az önce. Şimdi fırsat buldum, söyleyeyim. Çok ilginç bir noktaya dikkat çekmek istiyorum ve bunun özellikle tartışılmasını istiyorum. Televizyon eleştirmenliği. Televizyon eleştirmenliği, herhangi bir kurumdaki eleştirmenlik söz konusu alanda yeteneklerin, icra edilen etkinliklerin daha etkin, daha güzel, daha yapıcı hale gelmesini sağlamak üzere ortaya konan bir etkinliktir. Oysa ki televizyon eleştirmenleri kendileri de televizyon programı yaparak işin doğasına aykırı bir yapı, bir tablo ortaya çıkartıyorlar. Bu şu anlama geliyor. Bir insan hem hakim, hem savcı, hem de avukat olamaz.
Tabii.
Hem televizyon izleyicisi, hem televizyon eleştirmeni, hem de televizyon programı yapımcısı. Bu zaten şöyle bir e, olumsuzluğu ortaya çıkartacaktır. Kendisinin program yaptığı televizyonları eleştiremeyecektir. Tam tersine övecektir. Dolayısıyla bu tuzun kokmaya başladığı bir denklemi dayatacaktır. Şimdi de açık bir şekilde bunu görmemiz ve gözlemlememiz mümkün. Bugüne kadar kimsenin bunu seslendirmemiş olmasına da anlayamıyorum, hicapla karşılıyorum, üzülüyorum. Yani insanlar bunu görebilmeliydi. Ey eleştirmen, sen otur sadece eleştirini yap. Niye televizyon programı yapıyorsun? Senin mesleğin başka bir şey. Sen yayıncılığı daha iyi bir noktaya taşımak üzere bu işi icra eden insanların yanlışlarını tespit etmekle mükellefsin. Aynı zamanda iyi yönlerinin altını çizerek liyakat ilişkilerini geliştirmekle sorumlusun. Sen neden televizyon programı yapıyorsun? Tek amaç var. Bireysel tatmin. Oysaki eleştirmenlik bir kamu faydası üretme teşebbüsüdür. Habercilik de öyledir, yayıncılık da öyledir. Ama maalesef iş şirazesinden çıktı ve maalesef iş temel parametrelerine aykırı bir noktaya doğru taşınmaya başladı.
Gürkan Bey, inanılmaz güzel mesajlar verdiniz ve çok güzel açıkladınız e, şu anki mevcut durumu. E, çok teşekkür ediyorum ben vakit ayırdığınız için. Son olarak istemek, e, istediğiniz bir şey varsa izleyicilerimize söylemek, e, onu da alalım, sonra kapanışı yapalım.
Duygu Hanım, aslında çok doluyum. Yani ben zihnimdekilerin tamamını anlaşılır bir şekilde aktarıp aktaramadığımdan bile emin değilim. Ben bir mesaj daha vermek istiyorum. Özellikle bu sanatla ilgili.
Hı hı.
Sizinle daha önce de sohbet ederken gündeme geldi. Önemli bulduğum bir konu olduğu için bunu söylemek istiyorum. Sanat insanın, insanoğlunun gerçekle iletişim kurma teşebbüslerinden biridir. Ben şuna inanıyorum. İnsanın var olma amacı Gerçeklikle mümkün mertebe, mümkün mertebe daha üst düzey ilişkiler kurabilmek, gerçekliği daha üst düzeyde algılayabilmektir. Ve biz maalesef tüm gerçekliği zanlarımız üzerinden algıladığımız için bu süreç kapitalizm tarafından ya da merkez otorite tarafından, e, küresel elitler tarafından suistimal edilen bir süreç. Yayıncılık açısından da öyle, sanat açısından da öyle. Bizim gerçekle irtibatımızı kopartarak daha kolay kullanılabilir ruhlar elde etmeye çalışıyorlar. Bunu üretmeye çalışıyorlar. Bakın bu noktada ilginç bir tespiti daha ortaya koyayım, müsaade edin lütfen.
Tabii ki de.
Ahmet Altan diyor ki, eskiden neyimiz var, neyimiz yok, buna vücudumuz da dahil ruhumuzu beslemek için kullanırdık. Şimdi ise ruhumuz da dahil neyimiz var, neyimiz yok, vücudumuzu beslemek için kullanıyoruz. Yani varoluş amacımızı tam tersine çevirdik. Benim nazarımda zamanda ve mekanda örgütlenmiş kötülük şeytanı temsil eder ya da şeytan bunu temsil eder. Yani kurumsal bir varlık olarak yaklaşıyorum ben şeytan sözcüğüne. Zamanda ve mekanda örgütlenebilen kötülüğü destekleyebilecek en, en önemli unsur insanların bütün varlıklarıyla, bütün bilgi birikimleriyle ve ruhsal enerjileriyle sadece bireysel tatmin peşinde koşmaları sayesinde mümkün oluyor. Öyle düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ve bugün bu süreç suistimal ediliyor, bu süreç kullanılıyor. Bunu tersine çevirmek zorundayız. Biz birbirimizin ruhunu besleyebilir, kendimizin ruhunu besleyebilir hale gelmek zorundayız. Kolektif faydanın hepimizi daha çok mutlu edebileceği bir denklem ortaya koyduğunu da görmek zorundayız. Buradan sakın şu anlaşılmasın. Sermaye düşmanlığı yapmıyorum. Mutlak eşitlik diye bir denklem de mutlak adalet vardır, mutlak eşitlik yoktur. Adalet mutlak eşitlik değil, eşitsizlikler arasındaki dengedir. Hal böyleyken gelir dağılımıyla ilgili olarak da ya da sermaye birikimiyle ilgili olarak da çok keskin bir önerme ortaya koymuş değilim. Fakat ben niyetleri sorguluyorum. Varoluş amacımıza hizmet etmeliyiz, ruhlarımızı kalkındırmalıyız, birlikte daha mutlu olacağımız bilgisi üzerinden ya da gerçekliği üzerinden birbirimize daha sağlıklı bir şekilde hizmet etmek zorundayız. Gerçeği algılamakla ilgili teşebbüslerimizin yozlaştırılmasına müsaade etmemeliyiz. Buna yayıncılık da dahil, buna habercilik de dahil, buna sanatsal teşebbüsler de dahil. Gerçek sanatçılarla buluşturmuyorlar biz. Bir zan yaratıyorlar ve o zan üzerinden popülist bir e, çerçeve içinde e, her biri birer kurban olan kahramanlar yaratıyorlar ve insanlar küçücük etkinliklerle Büyük kazanımlar elde ediyorlar.
Evet, ama toplumun da buna müsaade etmemesi gerekiyor.
Tabii.
Umarım izleyicilerimiz e, bu e, söyleşiyi izledikten sonra gerçekten o farkındalık hissine erişebilmişlerdir. Öyle ümit ediyoruz.
Umarım, umarım.
Tekrar çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir sonraki programımızda yine önemli bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.